Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyurdu ki, yalan söyleyen insan en tehlikeli insandır. Ondan uzak durun diyor Peygamberimiz. Yalan konuşan, yalan dolan işlerle iş yapan, yalan söyleyen insanlardan uzak durunuz. Onlar tehlikeli kişilerdir. Yalanla iman bir arada bulunmaz diyor Peygamberimiz. Şu kalpte bir taraftan iman, bir taraftan haset, yalan aynı kalpte olmaz. Aynı kalpte birleşmez. Ya imandır ya da diğer haramlardır. Bir taraftan iman, bir taraftan haset, yalan, dedikodu aynı kalpte, aynı dilde olur mu? Allahu Teala yalan söyleyenlere lanet ediyor. Ve lanetullahi alel kâzibîn. Bir insanda eğer ki yalan varsa her şey vardır. Çünkü yalan her kötünün, her şerrin başıdır. Ve Allahu Teala yalan söyleyenlere lanet ediyor. Biz bu yalanı terk etmediğimiz müddetçe, kötülükleri terk etmediğimiz müddetçe, kendi kendimize çeki düzen vermediğimiz müddetçe şunu iyi bilelim ki rızkımızda her zaman sıkıntı yaşayarız. Bahtımız kapalı olur. Peygamber buyurdu ki bir kulun kalbinde iman ile haset bir arada bulunmaz. Bu kalbi sadece zikrullah ile, iman ile süslememiz lazım. Bu kalp bu kadar şeyi kaldıramaz. Hem iman, hem haset, hem dedikodu, hem yalan, hem gıybet, hem iftira. Bu kalp bunu kaldıramaz. Bu kalbi Allah bunun için yaratmadı. Bu kalbi yaratan Allah bu kalbi zikrullah ile meşgul etmek için yaratmıştır. Kalbini Allah'ın zikriyle meşgul etmek için yaratmıştır. Onu kinle, nefretle, hasetle, dedikoduyla, yalanla onu meşgul etmek için ne bu kalbi, ne bu bedeni, ne bu azaları Allah bunun için yaratmadı aziz cemaat. Dönelim, yaratılış gayemizi bilelim. Bizi yaratan bizden ne istiyor? Bu azaları bize sağlam veren, sağlık sıhhatli bir şekilde azalarımızı bize veren kainatın sahibi Allahu Teala bizden ne istiyor? Dönelim bu soruyu soralım. Benim gözüm sağlam, benim kalbim sağlam, sağlıklı, sıhhatli. Allah benden ne istiyor? Bu kadar bana nimet vermiş, sağlık vermiş, sıhhat vermiş, çoluk çocuk vermiş, mal vermiş, mülk vermiş. Soralım ya. Şu toprak üstünde bizi yaratan başıboş olarak bizi bırakmamış. Bizi yaratan bizden bir şey istiyor.
Bugün bir insan bir şey aldığı zaman karşılıksız bir şey alamıyor. Elbisesinden, yemesinden, içmesinden ne kadar dost da olsa gidip yediğin zaman, içtiğin zaman, elbise aldığın zaman bir bedel ödüyorsun. Bir para ödüyorsun. Peki sana bu kadar azaları, sağlıklı sıhhati veren, mal veren, mülk veren, bedeni veren Allah bizden bir şey istemiyor mu? Biz kendi kendimizi başıboş mu zannettik? Bir dönelim soralım. Ben, beni yaratan, beni rızıklandıran, beni benden daha iyi bilen bir Rabbim var. Bu Rabbim benden ne istiyor sorusunu soran muvaffak olur. Çünkü bir arayış içindedir. Bir bedel ödemek istiyor. İşte Rabbine bedel ödeme kullukla, taatle, zikirle, namazla olur. Allah-u Teala soruyu gerçek manada sorabilen ve akabinde Rabbine hamd edip itaat eden kullarından Rabbim cümlemizi nail eylesin.